Bu şiiri gözlerine bakarak, ellerini tutarak ve saçlarını okşayarak yazmak isterdim. Eylül'de Kasım yağmurları gözlerin, konuşurken içimi bir hoş eden sözlerin ve dudak ucuyla inceden gülüşlerin. Sonra birden durulursun. Okuduğum şiirlerden etkilenişin, anlayışın dizelerdeki hasreti, yürekteki yangınları bilişin, benim için bir şiir yazar mısın deyişin. Sonra gözlerinde yakaladığım kıvılcımların, beyin hücrelerimdeki tahribatı, alabora oluşum, karşında batışım ve zorlanışım yazmak için. Aslında böyle olmaz güzel kız ama senin için, gözlerin için yazılacak çok şey var daha. Zaman olur mu bilmem, sonrasını hiç bilmem. Bana gelince bilmeni isterim ki kızgın demirlerle yürek dağlarım. Sevgide coşkun çaylar gibi çağlarım. İstersen tüm sevgileri ayaklarına bağlarım. Erkek olduğuma bakma sakın. Ben yaşadıkça, sevdikçe, hasret kalıp özledikçe senin gibi, senin gibi ağlarım.